Herhangi bir boşa gir. Devam, devam kenarda, devam kenarda.
Bravo Ferdi. Evet Oğuzhan, evet İlyas.
Edirnespor'un on sekiz yıl aradan sonra üçüncü lige yükselişinin mutluluğunu ve gururunu birlikte paylaşmak adına düzenlenecek olan destek yemeğinin koronavirüs tedbirleri kapsamında ileri bir tarihe ertelendiğini duyuran Edirnespor Başkanı Savaş Üner, takımın hazırlık çalışmaları ve transferleri hakkında açıklamalarda bulundu. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan ve Edirnespor Başkanı Savaş Üner'in katılımlarıyla sekiz Eylül iki bin yirmi saat yirmi sıfır sıfırda Sarayiçi A Köşkü Restorant'ta gerçekleştirilmesi planlanan Edirnespora destek yemeğinin alınan koronavirüs tedbirleri kapsamında ileri bir tarihe ertelendiğini açıkladı. Edirnespor Başkanı Savaş Üner, söz konusu yemeğin iptalinin kesinlikle söz konusu olmadığını önemle belirterek kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte üçüncü lig mutluluğunu ve gururunu hep birlikte paylaşılacağını söyledi. Edirnespor takımının oyuncularının Kartepe'deki çalışmalarının aralıksız sürdüğünü de belirten Başkan Üner, ayrıca orta saha oyuncusu Anıl Yıldırım'ı da kadrosuna kattıklarını açıkladı.
Evet güzel.
Git engelle, git engelle oğlum.
Bravo. Haydi haydi haydi.
Haydi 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 haydi. Çocuklar. Evet, içerideyiz oğlum. Haydi bir daha bakalım.